Son sözlerini söyle bakalım.
Ölmek istemiyorum.
Dino?
Evet.
Her evet dediğinde bir silah kazanacaksın.
Evet.
Dino, tüm eti gerçekten mi yedin?
Evet.
Ne? Şimdi ne yiyeceğiz? Aç mı kalacağız?
Uh, evet.
Öl kendin aptal.
Hey sizler, silahımı kim çaldı?
Ben değildim, söz veriyorum.
Sana inanmıyorum. Dino, Aurora gerçekten mi çaldı? Evet.
Bekle, yalan söylüyor.
Dino, arkadaşlarına saldırıp öldürebilir miyim?
Evet.
Sonra kampını yakabilir miyim? Hiçbir şey kalmayana kadar.
Evet.
Aklını mı kaçırdın? Hepimizi öldürmesine izin mi veriyorsun?
Evet.
Yasaklanmak mı istiyorsun? Sunucudan atacağız seni.
Oh, evet.
Dino Kid her evet dediğinde bir silah alıyor.
Bana her şeyi sor, dürüstçe cevaplayacağım.
Haha, buna pişman olacak. Dino Kid, bana bir konuda yardımcı olabilir misin?
Evet.
beş yüz odun getirebilir misin ama balta kullanmadan mı?
Lanet, evet.
Knoxy'nin biyolinkinden indirdiğin tüm özel silahları bana verebilir misin?
Evet.
O zeki çocuğu bayıltana kadar döv.
Hayır, asla.
Dino Kid'i kurtarmalı mıyım?